Vay dayım.
Saat kaç oğlum?
Bayağı geç olmuş ya. Farkına bile varmamışım.
Ne olacak senin bu halin?
Vallahi onu bilmem ama artık ben bir karar verdim.
Nedir o?
Elif'i göreceğim. Yarın Hatay'a gidiyorum.
Gidemezsin.
Nasıl yani?
Yarın bir sürü toplantımız var. Burada olman lazım.
Dayı ben ne zaman girdim toplantıya?
Evet girmezsin. Ama artık gireceksin. Demek ki zamanı gelmiş. Hadi geç oldu git hadi.
İyi geceler o zaman.
Sana da.
Yavaş biraz Şükran. Hıncın mı var bana? Vallahi gideceğim tay masajı yaptıracağım ya. Daha fena oldu her yanım. Halı döver gibi ne bu ya?
Of tamam yeter. Git başkasına yaptır masajını. Benden bu kadar.
E tabii. Sen bilmiyorsun bugün kocan neler yaptı.
Ay neler yaptı. Bütün gün çay kahve. Getir kızım, götür kızım, getir kızım, götür kızım.
Ben boş adam mıyım? Sen de harcadın beni be Şükran. Neyse Kahraman çıktı ya bugün ofisten apar topar. Bütün işler bana kaldı. Sonra hızımı alamadım. Sırf spor olsun diye bir ton mal bindirdim bizim tırlara. Ondan tutuk böyle her yanım.
Hı, sen sandalyenin üstünde oturmaktan bütün gün böyle tutulmuşsundur.
Kızım, iş bağlıyorum ben, iş. Boru mu? Kimin sayesinde?
Senin?
Benim tabii. Ya kimin? Sen ne sanıyorsun beni ya? Baltacı Mehmet Paşa'dan sonra ikinci Rusya seferi olacak bu. Yarın Ruslarla toplantım var. Böyle tutuk vaziyette mi gideyim Şükran?
Sen gelsene şöyle. Masaj nasıl yapılır göstereyim sana.
Nasıl yapılır masaj göstersene.
Defne ile annen çok neşeliydi bu sabah. Kesin bir şeyler çeviriyorlar ama dur bakalım.
Boş ver şimdi sen onları. Biz bize bakalım. Nasıl oldum?
Çok yakışıklı oldun kocacığım.
Ne dersin? Alır mıyım bu işi?
Benim kocam istesin her işi alır.
El alem görsün bakalım. Şöyle tay gibi delikanlı. <laughs> Mr. Yakup neymiş be desin. Manken manken.
Desin valla.
Ruslar beni görünce muhlanacak Şükran. 10 dakikada kopartırım ben bunların kafasını. Şipşak cepte cepte.
Bu Rusların arasında kadın var mı acaba?
Ben senin üstüne gül koklar mıyım gülüm?
Koklamazsın değil mi?
Günaydın dayı.
Günaydın. Erkencisin bugün.
İşe dört kolla sarılıyorum dayı. İstediğim bu değil miydi?
Aşk defterini kapattın galiba.
Ya kapattım diyemem de kısa süreliğine ara verdim işte. Peki Ruslarla toplantıya kim giriyor bugün?
Gel benimle.
İş mi konuşacağız, başka şey mi?
Gel gel, anlarsın şimdi. Bak. Bu grafikler bizim için önemli. Bunların üzerinde dur, anladın mı?
Anladım dayı.
Seni köşeye sıkıştırmaya çalışacaklardır. Oyuna gelme. Sıkı dur.
Tamam. Oho, Yakup dayı, bu ne enerji böyle?
Öyle. Bugün önemli bir gün.
Hayırdır, bir kutlama mı var yoksa? Doğum günü? Evlilik yıl dönümü.
Yok ya. Toplantı var ya. <laughs> Daha dün konuştuk toplantıyı. Bak bugün unutmuş bile. Görüyor musun? Bu gençler yok mu ah bu gençler? Akılları hep bir karış havada. Kaçta geliyor bu Dobrovskiler? Vallahi ben hazırım. Şimdi benim kıza sunum da hazırlattım. O iş cepte kahraman. Cepte. Tüm kariyerimi koyarım ortaya cepte.
Abi, toplantıya Kerem girecek.
Ya o gitsin veli toplantısına girsin. <laughs> Hoş, ondan veli de olmaz. Olsa olsa talebe olur bundan. <laughs>
Ben ciddiyim abi. Kerem girecek.
Anlamadım vallahi. Bu kadar önemli bir toplantıya Kerem mi girecek?
Hı hı.
İyi de bak yanlış anlama yeğenim, seni severim ama bu iş çocuk oyuncağı değil ki. Senin tecrüben yok. Ham yaparlar seni.
Ya dayı, istersen Yakup dayı.
Ben kararımı verdim. Sen gireceksin. Biz seninle başka bir toplantıya gireceğiz. Bu çevrecilerle ilgili bir görüşmemiz var.
Benim dışarıda işim var. Sen halledersin.
Pişt. Ben sana güveniyorum. Kimseye aldırma.